Merhaba kıymetli yoldaşlarım, hoş geldiniz arkadaşlar. Bir deste seç açılımıyla bir aradayız. Rumi kartlarıyla e, ilmi daha yüksek e, bir farkındalık açılımı yapacağız bugün. E, seçin arkadaşlar baykuşlarımızdan. Benim cici baykuşlarım. Baykuşlar bilgeliği temsil eder bu arada. Muazzam bir kanalcılık yaparlar e, ilahi benliğimizle alakalı. Yani sistemi okumaya başlamamız lazım artık arkadaşlar. Pembe baykuş, mavi baykuş. Ben önce pembe baykuşu seçen arkadaşlarımla başlıyorum arkadaşlar. Evet. Bakalım pembe baykuşu seçen arkadaşlarım şu an gerçekten ne bilmeleri gerekiyor? Rumi'den mesaj alacağız. Azize kartım, değnek ası ve evet. Çok net geldi arkadaşlar. Şöyle yerleştirelim. Öncelikle ve öncelikle anne ile olan karmalarınızın şifalanması gerektiğini söyler. Her zaman söylüyorum. Dinleyen arkadaşlarımız zaten bilecekler. Kur'an-ı Kerim Türkçe meal tefsirini, yani anladığımız dilden olanını okumaya başlayabilirsiniz bunun için. Karma çözümlemeleri için ekstra ve ekstra benimle birlikte niyet alın arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Erilim eril gibi, dişilim dişil gibi. Ya Rahman ya Rahim. Çok şükür elhamdülillah Rabbil Alemin. Ee, sonra anneciğim teşekkür ediyorum. Senden almış olduğum tüm travmatik durumları, tüm sağlıksız kodlamaları, şimdi ve şu anda hepsini Allah'ımın ya Şafi adı ile iptalini sağlıyor. Kendim olma yolunda Allah'ımdan yardım diliyorum ve şimdi ve şu anda kendim olmayı seçiyorum afiyet ve kolaylıkla diyebilirsiniz. Ve birçok arkadaşım, bunu yapan arkadaşlarımdan arkadaşlar dedi ki gizemler anlatılmaz, yalnız bilenler bilir dedi. Dişi enerjinizi aktif bir şekilde çalıştırdığınız zaman, bakın dengeli çalıştırdığınız zaman bir azize ilahi boyut kutsal dişiden bahseder. Ya Rahim enerjisidir. Muazzam bir şekilde potansiyelinizin yükseldiğinden bahseder. Hareket edemiyorsan şu an sessiz sakin sebat enerjisi çalıştırman gerekiyor dedi. Çok net verdi, tamam mı? Ve iç sesine güvenmen gerektiğini, ilahiden sana bilgilerin aktığını söylüyor. Bol bol dualara yönelmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ayrıca ağzımızdan çıkan sözler dua niteliğindedir. Bakın eylem niteliğindedir. Lütfen. Çok önemli. Dedim. Ondan sonra ben polo çubuğuyum, sen de topsun dediler. Dedi ki yani ondan sonra önce şu an bir bekletilme, dönüştürülme evresindesin. Bunu zaten farkındasın. İçindeki ilahi gücün açığa çıktığı bir süre zarfındasın ama bunları hazmetmen için biraz e, bekletiliyor gibi olabilirsin. Biraz sakinleş, sebat enerjisine geç. E, ondan sonra zaten hareket haline geçirilirsin sistem tarafından. Ama önce bir kendini tamamlaman lazım değil mi?
Daha sonra Allah'a tevekkülle birlikte kendi umutlarına, hayallerine, özündeki ruhuna kulak vererek ondan sonra o şekilde o yola ait olduğun yere gitmeye aslında emek vermen gerekiyor. Önce kendine. Bütün yolculuklar kişinin kendi içerisindedir. Bunu fark etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdiye kadar her ne yaşadıysanız, tamam mı? Daha önceki karmaların kırıldığı bir süreç. Birçok arkadaşım da bunun farkında zaten. Tamam. Ee, son olarak da dedi ki rüyalarındaki Hindistan'ı görebilmek için fil olman gerekiyor diyor. Yani senin Hindistan'a gitmen için, bir hayalin için o hayalinin frekansına geçebiliyor olmalısın. Mutluluk mu istiyorsun? Mutluluk frekansı çalıştırmak zorundasın. Arkadaşlar bakın, ee, yokluktan var edildi ya her şey. Boşluk bir alandan, boşluktan yaratıldı. Allah'ın kün feyekün demesiyle bakın emir verdi. Kün feyekün, söz frekanslı oldu. O yüzden ağzınızdan çıkanları kulağınız duysun. Cümlelerinize lütfen özen ve dikkat gösterin lütfen. Ruhsal potansiyeliniz çok artmış. Bu çok bariz bir şekilde belli oluyor. Ayrıca dünyanın sistematik işleyişinde şu anda ruhların hepsi uyanmaya başladı. Uyanış dönemi. Lakin kirli bilgilerden sana sığınıyorum Allah'ım diyerek yolunuza devam edin. Tamam mı? Çok önemli. Evet, asıl püf noktası mesajları bu şekilde. Peki, erk hayvanlarından size mesajlar alacağım. Frekansınız değişiyor. Bakın, sözlerinizle emir veriyorsunuz. Yaptırım enerjisidir. Bak bakalım bundan önce neler konuşmuşsun, kendine neler yaşatmışsın. Ağzından çıkanı kulağın duysun. Onlar yaptırım enerjisidir. Bakın bunların hepsinden sorumlusunuz. Ekstra ve ekstra Kur'an'daki ayetlerde zanda bulunmak, yargıda bulunmak. Bakın. Bunlardan uzak durmanız lazım. İnsanlarla kaplı konuşuyorsanız eğer, arkasından konuşuyorsanız hepsi sizin frekansınızı düşürür, karşı tarafı da temizler ayrıca. Tamam, frekansınızı yükseltmeniz lazım. Kendi istek ve arzularınızla alakalı inanca geçmeniz lazım yani. Artık kendi nefsinizi ve zihninizi bu konuyla alakalı terbiye etmeniz gerektiğiyle dair mesajlar geldi. Peki erk hayvanları ne diyor size? Kaplumbağa, pardon, kurbağa ruhu dağınıklığı toplayın dedi. Yani çok dağınık, her yer dağıldıysa muhtemelen bakın dağınıklığı toplayın. Devam ettim. Ee, okuyorsunuz zaten. Sihir sizinle yaratılıyor dedi. Bakın az önce söyledim. Sihir sizinle yaratıyor. Ağzından çıkan cümlelere dikkat et. O cümleler senin frekansını değiştiriyor. Kötü cümle çıkarsa frekansını düşürürsün. Güzel cümle çıkarsa frekansını yükseltirsin. Bu çok önemli. Son olarak bir kart daha alıyorum. Geyik ruhu, yumuşak yaklaşın. Yumuşayın artık arkadaşlar. Yumuşayın biraz. Esnek olmanız lazım. Hayata ve kendinize dair.
Tamam mı? Şu insanlara esnek olduğunuz kadar, yumuşak davrandığınız kadar eğer davranıyorsanız kendinize de yumuşak davranmalısınız. Eğer insanlara yumuşak davranmıyorsanız lütfen yumuşak davranmaya özen gösterin. Biraz esnememiz gerekiyor dediler. Evet, kıymetli pembe baykuşu seçen arkadaşlarımız, bugünkü mesajlarınız bu şekildeydi. Şifa olsun yoldaşlarım. Birebir de kendinize uyum sağlasın istiyorsanız muazzam detaylı açılımlar mevcut seanslarımızda benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Bunun için aşağıya Instagram ve e-mail adreslerimi bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz danışmanlık için arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhaba kıymetli baykuşu seçen arkadaşlar. Arkadaşlar bakalım şu an duymanız gereken, Rumi'den almanız gereken, sistemden almanız gereken mesaj neymiş? Evet. Dediler ki size çok net geldi arkadaşlar. Aşk ejderhaları geri püskürten zümrüdün nuru gibidir dedi. Nefis terbiyenizi, nefis nedir? Hayvanlardan e, özellikle bahsederler, benzetme yaparlar. Ejderhanızı yani kibriyanızı, artık öfkenizi, kıskançlığınızı, nefsinizin terbiyesini aşkla, ancak hakikatle yapabilirsin. Artık hakikati seç. Mücadeleni, hayat mücadeleni aşkla, sevgi dilinde yapmaya başla. Bir an önce de de burada cennetin gül bahçesine benzerim, dünyada da eğlence bahçesine, çok güzel mutluluktur. Sevdiğine kavuşmaktır, aile içi huzurdur arkadaşlar bu kartın manası. Ve ekstra dünya hayatında da ruhta yaşıyorsun bunu, dünya hayatında da yaşaman gerektiğine dair. Artık bu hayallerini ve dualarını dünyaya da geçirmene dair e, sana bilgiler geliyor. Dedi ki gerçek bazen sıcaktır, bazen de soğuk. Böylece ruhani yanımız zahir olur. Yani hem maddi aleminde hem ruh aleminde dengeyi sağlamanız gerektiğiyle alakalı mesajlar geldi. Çünkü çok güzel bir potansiyele sahipsiniz. Kendi nasibinizi kendinizin açması gerekiyor. Çünkü neden? İçeride bu aşkla, maddiyatla çok fazla savaşılıyor. Aile konularıyla alakalı buna karşı lütfen artık anlayışlı ve sevgi dolu ol. Rica ediyorlar senden. Çok net geldi mesajlarımız arkadaşlar. Yani şöyle de olabilir, evli olabilirsiniz ya da ilişkileriniz olabilir. Tamam, önce e, evli olanlar, ilişkileri olanlardan bahsedeceğim. Bununla mücadele etmeyi bırak. Önce kendi özüne dön. Önce kendi hakikatini iste. Hakikatler her zaman parlar. Ruhun nereye ait? Nereye ait? Önce bir onu keşfet. Ondan sonra harekete başla. Ama lütfen harekete başladığın zaman aşk ejderhaları geri püskürten zümrüdün nuru gibidir. Zümrüt kalp çakrasıdır arkadaşlar. Kalbinizle alakalı özellikle çıktı. Kalpten istediğiniz duanız, dileğiniz bir kişi varsa ya da bir durum söz konusuysa e, bununla alakalı lütfen dedi kurgularına ve düşüncelerine Tutkularına, hırslarına yenilmeyi bırak. Güzel dil kullan, karşıya da güzel dil kullan, kendine de güzel dil kullan dediler. Bütün aileyle alakalı da olabilir, iş konusuyla da alakalı olabilir. Bolluk, bereket içerisinde olduğunuzu, bunu fark etmeniz gerektiğini söylüyor. Ve buna layık olduğunuza inanmanız gerektiğini söylüyor. Hayallerinize kavuşmak için emek vermelisiniz. Oturduğunuz yerden gökten zembille inmeyecek arkadaşlar bu. Artık bunu kabul etmeniz lazım. Bir şeyler yapıyor olmalısınız. Durduk yere kendiliğinden oldu dediğimiz şeylerde bile bırakmayı öğrendiğiniz zaman oluyor. Bakın yine bir şeyler yapmış oluyorsunuz. Lütfen hayat mücadelenizi sevgi diliyle, evrensel sevgi diliyle, anlayış diliyle yapın dediler. Çok net geldi. Peki erk hayvanlarından da mesajlar alacağım sizler için. Bakalım ne diyecekler. Kokarca ruhu değerinizi bilin dedi. Bak. Kendi öz değerini, öz sevgini, değerini bil. Bu zaten sana Allah'ın bir lütfu. Allah bizleri seviyor arkadaşlar. Bakın asıl dip temelindeki problem budur zaten. Lütfen artık şunu nefsinize hatırlatır mısınız? Devam ettim. Gergeden ruhu her engeli aşın dedi. Bak sevdiğine kavuşmak isteyenler kendinin engelini aşman lazım başta zaten. Kendi hayallerine ulaşmak istiyorsan engel sensin, başka bir şey değil. Her şey sensin. Lütfen artık bunu anlayın arkadaşlar. Ben bunu her seferinde size hatırlatacağım. Ama sen dönüşüp karşı taraf dönüşmezse aksi halde nasıl şöyle söyleyeyim. Sen bazı şeyleri sen dönüşürsen karşısı zaten dönüşür. Tamam mı? Ama sen dönüşmezsen karşısı ne kadar dönüşmüş olursa olsun, farkında ve uyanmış olursa olsun sen onun dönüştüğünü görmezsin, yine patlarsınız. Anlatabildim mi? Devam ediyorum. <clears throat> Ve flamingo ruhu orta yolu kabul edin dedi. Çok yani orta anlayış yolunu bulmanız gerekiyor. Lütfen artık bir dengeye gelin dediler size. Önce kendi içinizde ya Rahman ya Rahim diyebilirsiniz bolca. Dengeyi biliyorum. Allah'ımın adıyla dengeleniyorum. Afiyet ve kolaylıkla diyebilirsiniz arkadaşlar. Muazzam güzel açılımlarımız var. Seans seçeneklerimiz var. Çok detaylı sizlerle alakalı. Ee, benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz kendinizle alakalı arkadaşlar. Bunun için aşağıya Instagram adresimi bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz yoldaşlarım. E-mail adresimiz de var. Ee, ekstra canlı yayınlar yapıyorum arkadaşlar. Instagram'da takip ederseniz canlı yayındaki açılımlara da katılabilirsiniz. Şifa olsun yoldaşlarım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.